Ali ben çocukları alıp annemin yanına gidiyorum. Ne kadar kalırım onu da bilmiyorum.
Kız kendini güvende hissetmek istiyordur. Rengin biliyor mu evi? Bilmiyor.
Yakında görüşeceğiz Ali. Şimdilik hoşça kal.
Ameliyathane hazır mı? Ne işin var senin burada?
Anne, hadi aç gözlerini.
Masum insanlara acı çektirmekten sıkılmadın mı?
Ya benim çektiğim acılar Emre? Onları nasıl telafi edeceğiz?
Bak burası yolun sonu Rengin.
İkimiz için de yolun sonu.